Herkese merhabalar. Evet, dersimize başlamadan önce size konu başlıklarından biraz söz edeyim. Gölge oyunu hakkında size geniş ve detaylı bilgi vereceğim. Daha sonra biraz gölge oyunun tarihçesini anlatacağım. Biliyorsunuz özellikle Karagöz Hacivat Türk gelenek göreneklerinde çok etkili bir gölge oyunudur. Bunun size tarifini, tanımını yapacağım. İşte tasvirlerim var, bunların tarifini yapacağım. Hatta biraz da seslendirmeyle biraz olsun size bir ışık, bir fikir verme yolunda çalışmalarım olacak, sunumlarım olacak. Daha sonraki ilerleyen derslerimizde neyi göreceğiz? Tabii ki Karagöz Hacivat'tan başka gölge oyunlarımız da var. Onlar nedir? Onlardan da biraz söz edeyim. El hareketleriyle, parmak hareketleriyle biliyorsun ışığın yansımasıyla birlikte duvara veya bir zemine, platforma yansıtılan şekiller var. İşte hayvan karakterleri var. Size ilerleyen derslerimizde bunlardan söz edeceğim. Daha sonra başka ne tür gölge oyunumuz var? Bir kutu düzeni var. Kutu düzeninin içine ister evde, ister okulda, nerede isterseniz kolay ve pratik yöntemle yapabileceğiniz, neşeli vakitler, hoşça vakitler geçirebileceğiniz küçük figürlerle birlikte yapacağınız gölge oyunlarından size söz edeceğim. Tabii ki bunların daha açılımı var, müziği var. Çok önemli. Müzik olmazsa gölge oyunu çok sade ve mat bir şekilde gider. Müziklerinden söz edeceğim. Konu açılacak, açılacak, uzun, eğlenceli ve kaliteli bilgiler vermek için sizlerin karşınızdayım sevgili arkadaşlar. İsterseniz gölge oyunu nedir, tarihçesi, onunla başlayalım diyorum. Herkese merhabalar. Bugün sizlere değişik bir gölge oyunundan bahsedeceğim. Hatta birlikte de yapacağız. Daha doğrusu ben yapacağım, siz izleyeceksiniz. Çok kolay, basit yöntemlerle gölge oyununu hazırlayıp sunum haline getireceğiz. Bunu yapıştıracağız. İlk önce bir açalım. Sahnemizi bir oluşturalım. Gösteri yapmak için sahne elbette önemli. Evet, oldu. Biraz şöyle gerdirsem iyi olacak değil mi? Evet, biraz gerdirsem iyi olacak. Şuradan yapıştırmaya başlayayım bunu ben. Bakın yapıştırdım, oldu. Çok güzel. Sahnemin perdesini oluşturdum. Sahnemin perdesini oluşturdum. Kuşumuzu da yaptık. Ve veteriner ofisi. Şimdi bunları bitirdikten sonra pipetleri arkasına yapıştıracağım. Yapıştırma işlemi ne burada prova yaptığımız gibi yapalım. Şey olmasın, hata olmasın diye. Evet. Yapıştırdık.
Bakın yapıştırdık. Bu şu anda adam, olayımızın, hikayemizin, hayalimizin baş kahramanı bu adam. Şimdi karşımızda ne yapıyoruz? Çocukları hayal ediyoruz. Çocuklar şimdi yerde minderlerine oturmuşlar. Merakla bu gölge oyununu bekliyorlar. Kendime motivasyon açısından söylüyorum bunları. Ben de motivasyon olmalıyım, motive olmalıyım. Evet. Hikayemizin kahramanı Murtaza, neredesin? Evet, kuşu veterinere bıraktı Murtaza. Bıraktı. Neden? Çünkü kanadı kırıldı ve tedavi etmesi için veterinere verdi. Ve devam ediyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gölge oyunumuzun çeşitlerini uygulamalarla beraber anlatmaya devam ediyoruz. Yani nasıl açı vermemiz gerektiğini bu gölge vasıtasıyla daha rahat görebileceğiz. Teorik olarak bahsettim ama uygulamalı yani yansıtarak bakmanızda ve öğrenmenizde çok fayda var.
Hikaye başladı, akıyor görüntü ve biz bu görüntünün akışına kapıldık. İzlettirme, izlettirme ne olacak, ne anlatmak istiyor? Seyrediyoruz, görüyorsunuz değil mi? Burada bir izlettirme var. Bıkmak, usanmak yok. Sadece izliyoruz. Ne olacak şimdi? Çünkü ne çıkacağını bilmiyoruz. Merakla bekliyoruz. Merak uyandıran görseller bunlar ayrıca.
Verba dünyada bu işi başlatan topluluktur arkadaşlar. Meddah'ın bir girişi vardır. Bu bir tekerlemedir. Sabittir, şaşmaz, ezberlenmiştir. Gösteriye giriş tekerlemesidir. Yevmil kıyam ebarike piravi ihtişam buyursun padişahımız falan. Hayatınızın mutlaka bir yerinde Hacivat ve Karagöz yer alır ve bu yeri korursunuz. Önemli. Her açıdan Karagöz Hacivat önemli. Hayatımızın içinde, eğitimin içinde, bir insanın yetişmesinde Karagöz Hacivat çok önemli. Katkısı var, kazanımı çok büyük. Umarım sizler de bunu yaşatarak, oynayarak, oynatarak, öğreterek bu yaşama katkıda bulunursunuz arkadaşlar. Söyleyeceklerim bundan ibaret. Sağlıcakla kalın. Herkese başarılar diliyorum. Çalışın, kazanın ve hedeflediğiniz yere ulaşın diyorum. Sevgi ve saygılarımla.